Selamünaleyküm arkadaşlar. Temurlar Isı'dan herkese hayırlı işler, bol kazançlar. Kombi bakımı yapıyoruz. Bura, e, Baymak Lamberg. Burası Kayserili hemşerimin, çok sevdiğim abimin diyelim. Bacayı söktük, şu baca. Buraları söktük. Ondan sonra şey ettik. Şimdi bak görüldüğü üzere filtreyi yıkıyoruz. Filtreyi şuradan söktük. Suyunu boşalttık.
Burada da var. Ben de
Heh. Bunu da takıyoruz.
Şey,
Toprağım nasıl, beğendin mi? Bu da benim toprağım. Ali abim.
Ya
Şalgamcı Ali derler buna. <laughs>
çalışınca
Adamın kralı kralı.
çalışınca meydana çıkacak.
<laughs> Nasıl? Ne yaptık Ali abi? A'dan Z'ye söktük kombi. Şimdi arkadaşlar diyor ki petek yıkanacak diyor. Petek yıkayanlar kombinin sadece filtreyle olmuyor arkadaşlar. Şu bacayı açtık. İçi yukarıdan su gelmiş. Bak eşe, ana eşanjörü temizledik. Şu gaz bloğu, gaz şeyini temizledik. Ondan sonra bacayı temizledik. Filtre olmazsa olmaz. Onu da temizledik. Kombimiz cillop gibi oldu. Ali abim güle güle kullansın. Şimdiki arkadaşlar diyor ki kombi bakımı diyor, geliyor filtreyi söküyor. Başka bir yerde bir şey yok diyor servisler. Gidiyor. Ama işin hakkı, hukuku bu. Günde on tane on beş tane yapacağına iki tane yap, sağlam yap. Arkandan hayır dua etsin herkes. <laughs> Yoksa beddua ediyorlar. Ona göre bizim servis arkadaşlara, bu işi yapanlara tekrar diyorum, düzgün iş yapsınlar, düzgün. Hakkıyla. Neyse müşterisi de diyecek yani bunu bunu söküyorum. Şey diyecek. Öbür şekil hakka hukuka giriyorsunuz. Yine diğer bir husus, petek temizleme. Ali abi, petek temizleme işi sakat iş. Peteğin içerisindeki yağı alıyorlar, siyah yağ. Anladın mı? Petek temizliyoruz diyor ya. O yağ onun koruyucu yağı.
evet onu biz, biz biliyoruz onu.
Koruyucu yağı alıyor adam. Ondan sonra iki üç sene sonra petek çürüyor. Ondan sonra peteğe bir de ilaç atıyor. Şu görünen parçalar plastik arkadaşlar. Bak üç yollu bozuluyor. İlk önce üç yolludan. Ondan sonra şuralardan su kaçırır. Pompa gider. Ondan sonra kombi çöp oluyor. Vay anam vay. Millet bağırıyor.
Onun için petek temizlemeye son. Filtreden temizle, suyunu boşalt öbür taraftan. Tamam. Zaten peteğin temizlenmesi makul değil. Herkese iyi günler diliyorum. Ha, hayırlı işler, bol kazançlar, işlerini hakkıyla yapmayı nasip etsin Allah.